Tintin burada. Emma gel kızım. Gel. Kandırmacı. İnsan hayvan diye ayırmıyorum. Önemli olan muhtaç olan bir canlıya yardım edebilmek diye düşünüyorum. 13 tane kendime ait hayvanım var. 7 köpek, 6 kedi. Onlara çok üzülüyorum. Çünkü onlar dertlerini anlatamıyorlar. Aç kalıyorlar, şiddete maruz kalıyorlar, yemek bulamıyorlar. Aldığı hayvana bakıp sokağa atmasaydı bizim gibi hayvanseverler de bu kadar çok hayvan sahibi olmak zorunda kalmayacaktık. Bir canlıyı kurtarmak kadar güzel bir şey yok. Ya da benim sayemde karınlarının doğduğunu, mutlu olduğunu bilmek insana aslında çok sevimli. Nerede bu asabinin yanına gitmeyelim. Ne olmuş?